Ama altına basıp
Alabilirsiniz, sorun yok.
Bir tane sıcak taze
Tabii, gel bakalım. Kaç tane?
Verdim.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şehzademize de halk ekmeğimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah, amin.
Tamam.
Hadi bakalım. Afiyetle inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Dört tane alayım başkanım.
Nasıl ekmeğin sıcaklığı bak bakalım.
Sıcak başkanım.
Değil mi?
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyetle yiyin inşallah. Ailecek sağlıklı sıhhatle. Muhtarım senden ekmekler.
Ekmekler maşallah çok güzel.
Bir anons çekelim telefonla, sonra çıkalım.
Afiyetle yiyin inşallah.
İnşallah.
Kardeşim sağ ol. Allah razı olsun. Ablacığım gel, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim başkanım. Hayırlısı olsun.
Amin. Mahallemize, ilçemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şükür ben de iyiyim.
Afiyet olsun Semih abi.
Allah razı olsun muhtarım.
Ayağınıza sağlık.
Hadi afiyetle yiyin.
Sağ ol başkanım.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Senden de Allah razı olsun.
Bu büfemizle birlikte Yunus Emre ve Şehzadeler ilçemizde 28 noktadan halkımıza sağlıklı ve uygun fiyatlı ekmek sunmanın mutluluğunu yaşıyorum açıkçası. En kısa sürede de 17 ilçemizde hayata geçecek olan halk ekmek büfeleri bugün itibariyle Yunus Emre ve Şehzadeler ilçemizde de tamamlanmış oldu. 13 tane farklı fırından temin ettiğimiz sıcak ve lezzetli ekmeği halkımıza sunuyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 500 bin adet ekmeği halkımıza buluşturduk. Ve halk ekmek büfelerinde kadın girişimcilerin önünü açmak için, kadınlarımızın ekonomik hayatlarında biraz daha fayda sağlayabilmek için kadınlarımızla birlikte çalışıyoruz. Ve halk ekmek, evet, yıllardan beri ülkemizin her yerinde vardı. Maalesef Manisa'mız bu hizmetten geri kalmıştı. En kısa sürede Manisa'nın hak ettiği halk ekmek büfelerini de 17 ilçemize taşıyacağız. Halk ekmek, halk mandıra, kent lokantası, bunlar sosyal belediyeciliğin halkımızın ekonomik anlamda bir nebze olsun hayatına dokunan projelerdir. Bu projeleri daha da çok arttıracağız ve halkımızın parasını halkımıza harcayacağız. Ben bunu her yerde söylüyorum, buradan da söyleyeceğim. Bugünkü halk ekmek açtığımız büfelerin parası benim cebimden çıkmıyor. Hepimizin vergileriyle devletimizin bize emanet ettiği paradır. Biz bu emaneti halkımızın isteği doğrultusunda her zaman için harcayacağız ve onlara danışıyoruz, onlara soruyoruz. Ne ihtiyaçları olduğunu onlarla belirliyoruz ve bu belirlediğimiz noktalarda da bugün Halk Ekmek Büfesi ile de Nurlupınar mahallemizi buluşturmuş olduk.
Yani halk ekmek gerçekten çok güzel oldu. Güzel bir hizmet oldu mahallemize. Yani mahallemizin insanların %70'i açlık sınırının altında olan insanlardı. Böyle bir hizmetlerin bizlere daha önceden yapılması gerekiyordu. Yani şu anda bu hizmetlerin yapılması gerçekten çok güzel. İnsanlar yani 3 tane ekmek alacağına 4 tane ekmek alıyor. Aileler, nüfuslar kalabalıktır. Yani mükemmel bir şey oldu. Başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yani mahallem şahsım adına. Böyle hizmetlerin devamını dileriz başkanımızdan. Böyle hizmetler bizlere gerçekten bizler yani susamıştık böyle hizmetlere. Böyle hizmetlerin yapılması bizlere çok güzel oldu. Hem fırınlar kazanıyor hem halk kazanıyor. Seçimler oldu. 5-6 seferdir başkanımızla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani randevu sistemimiz yok. Başka görüşme sıkıntımız yok. Böyle bir başkan bir veli nimettir. Ya hasret kaldık, evet çok hasret kaldık. Yani böyle görüşme hasretinde gitmiştik. 10 sene muhtardık. 10 sene boyunca doğru düzgün başkanlarla görüşemiyorduk. Randevu sistemini bilmem şu. Ama sağ olsun başkanımız geliyor, mahallemize geliyor, halkımızın içine geliyor.
3 dönemdir muhtarım. 8 ay galiba seçim bitmiştir. Bu 8. seferdir ben Ferdi Başkanımızla görüşüyorum. Benim şu anda altyapıyla çalışmaları vardır. Bu halk ekmekleri açılmış.
Biz taleplerimizi, isteklerimizi başkana söylüyoruz. Allah razı olsun. Biz bu taleplerimizi gönül rahatlığıyla başkanımıza iletiyoruz. Başkanımız da ne gerekiyorsa Allah'ın izniyle bunları yerine getirecek. Bu bir nimettir. Bak bu yapılan bütün işler bizim için, vatandaşlar için bir nimettir.
Teşekkür ederiz ona. Halka çok yardımcı oldu. Bu fiyat güzel oldu ekonomimiz için, halkımız için çok güzel bir destek oldu hepimiz için.
Bakkal ve fırınlarda satılan ekmek fiyatına göre burası daha uygun olduğu için herkes daha da memnun. Teşekkür ediyoruz.